Merhaba sevgili ebeveynlerimiz. Ben Doktor Sabahat Karakaşlılar. Bugünkü videomuzda sizlere çocukluk çağının en sık görülen viral enfeksiyon hastalıklarından bahsetmek istiyorum. Çocukluk çağında gördüğümüz viral enfeksiyon hastalıkları, üst solunum yolu enfeksiyonları, ishal ve kusma yakınmalarıyla birlikte olan gastrointestinal sistem enfeksiyonları ve çocukluk çağının bulaşıcı ve döküntüyle seyreden enfeksiyon hastalıkları olarak, viral enfeksiyon hastalıkları olarak gruplayabiliriz. Özellikle havalardaki ani ısı değişimlerinde biz viral enfeksiyon hastalıklarını daha sık görürüz. Çünkü virüsler havadaki ısı değişikliklerine dirençlidir, yani dayanıklıdır. Ve özellikle kapalı ortamlara girdiğimizde toplumsal geçiş, toplumsal yayılım da göstererek daha fazla enfeksiyon hastalıklarıyla karşı karşıya kalmamıza sebebiyet verirler. Viral enfeksiyon hastalıkları ateş, halsizlik, boğaz ağrısı ve burun tıkanıklığı gibi belirtilerle öncelikle bizlere kendini gösterir. Bizler bu belirtileri hissettiğimizde veya çocuğumuzda bu belirtileri gördüğümüzde solunum yollarının temizliğine, el temizliğine ve ortamın yani havanın temizliğine çok dikkat etmemiz gerekir.